Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler yirmi yirmi beş gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve yirmi beş gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.